Abi şu konuda bir anlaşalım. Insomniac, daha doğrusu Nixxes Software PC oyunları port etme konusunda rezaletler. Ben böyle optimizasyonu sıkıntılı bir oyun görmedim. Bu nedir lan? 8 GB VRAM'le RTX 5070'te bile ultra ayarlarda oynayamıyorum bu oyunu. Ya ultra ayarlara geçtim. 8 GB VRAM az geliyor. Onu anladık zaten. Oyunu yüksek ayarlarda DLSS kalite modunda RTX modu kapalıyken 90-100 FPS arası bir değer alıyorum. Ve ben buna okeyim. Zaten okey olmayan varsa s**tirsin gitsin. Bazı bölümlerde özellikle hikaye görevlerinde kapalı mekanlarda ciddi bir optimizasyon problemi var. Öyle bir FPS düşüyor ki sanarsın 5070'e değil de 4 GB'lık 2050 ile oynuyormuşsun gibi. Bu ne böyle ya? Ben böyle bir şey görmedim. Şu oyuna o kadar para veriyoruz. Oyun oynayacağımız cihazda da o kadar para veriyoruz. Karşılığında aldığımız hizmet bu mu gerçekten ya? Yazıklar olsun. Neyse biz oyunu incelemeye başlayalım artık ya. Bak yalan yok. Ben bu oyuna başlarken çok isteksizdim. Marvel Spider-Man ilk oyununu gördüğümde hayran kalmıştım. İnanılmaz güzel gelmişti oyun ve oynadığımda da büyük bir zevkle oynadım. Ancak Miles Morales'te pek de heyecanlı değildim. Oyunu sadece ikinci oyuna geçebilmek için bir engel olarak görüyordum. Bir de üstüne bu leş optimizasyonu görünce de daha başlamadan oyunu kafadan silmiştim bu oyun güzel olmayacak diye. Oyunun başlangıcını o kadar isteksiz bir şekilde oynadım ki bana göre oyunun en iyi görevi olan başlangıç görevinde Peter'la beraber olduğumuz görevde bile inanılmaz sıkılmıştım. Ancak oyun şu müzikle beni açık dünyaya saldığı anda dedim ben bu oyundan büyük zevk alacağım. Ve evet gerçekten de Miles Morales'i çok sevdim. Bakın bu bir ara oyun. Oyunun ilk haritası ilk oyuna birebir aynı. NPC'ler, karakterler birebir aynı. Spider-Man'in combat şekli birebir aynı. Sadece animasyon değişikliği var ama oynanış birebir aynı. Düşman tiplemeleri aynı. Sadece dış görünüş değişiyor. Hikaye desem Miles acemi lise dönemindeki Peter Parker karakterini üstlenmiş durumda. 17 yaşındaki Peter neyse Miles da o. Hiçbir fark yok aralarında. İkisi de aynı şeylerden hoşlanıyor, aynı hareketleri yapıyorlar, mizah seviyeleri, görüşleri bile aynı. İkinci bir Spider-Man karakteri varken bu karakterin bildiğimiz Spider-Man karakterinden çok daha farklı bir tarafını görmek isterdim şahsen. Marvel evreninde Miles nasıl bir karakter bilmiyorum. Ya da Insomniac bu evrene ne kadar sadık onu da bilmiyorum. Ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum sadece. Yani bu kadar çok birebir benzerlik olunca Miles pek ilgi çekici bir karakter olarak gelmiyor bana. Hadi hikayeye geçelim. Oynanış konusunda hiç mi değişiklik yok derseniz değişiklik var. Venom saldırısı diye bir şey var. Miles vücudundan elektrik çıkartabiliyor. Focus barı kaldırıp Venom barı getirmişler. Bu barda olduğunda bir Venom saldırısı yapabiliyoruz. Bu yetenek sayesinde 4 farklı saldırı biçimi daha eklenmiş oluyor. Bir de görünmezlik özelliği eklenmiş oyunda. Gizlilik için kullanmalık bir özellik bu kadar. Bunun dışında oynanışta hiçbir değişiklik yok. Bir de bana mı öyle geldi bilmiyorum ama oyun aksiyon dozajı bayağı artmış. Daha doğrusu dövmemiz gereken NPC'ler artmış. Aynı komboları yapa yapa elim gamepad'deki tuşlara abanmaktan ağrıdı. Özellikle final boss'un çok uzadığını düşünüyorum. Bana oyunun oynanış süresini uzatmak için yapılmış gibi geldi.
Bir de sürekli birbirine tekrar eden boş yan görevleri de hesaba katarsak yine bir rahat 15 saat boyunca sizi götürebilecek bir oyun Miles Morales. Ha ne kadar keyif alırsınız orası tartışılır. Bak ilk oyunu oynadım bitirdim. Üzerinden de 5 aydan fazla zaman geçti. Ama oyundaki her şeyi hatırlıyorum. İkinci oyuna başlamak istiyorum ama önceki oyundaki mekanikleri bir tekrardan deneyimlemek istiyorum diyenler için Miles Morales. Aynı harita, aynı combat, farklı karakter, farklı hikaye. Miles Morales tam olarak bunu karşılayacak bir oyun. İkinci oyuna geçmeden önce önceki oyunun mekaniklerini hatırlamak için oynanılabilecek bir oyun. Kısaca özetleyecek olursam bir tık negatif gitsem de oyunu oynarken büyük keyif aldım. Çünkü oyunun mekanikleri ilk oyunun mekanikleri ve o mekanikler de sağlam olduğundan sağlam bir deneyim var. Ama Spider-Man'i bitirdikten hemen sonra bu oyunu oynamış olsaydım bayağı canımı sıkardı bu oyun. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You got your head in the water and you're slowly going under. There's nobody there to pull your hand. Yeah, it's sounding kinda like me. No, it don't surprise me. Trust me, I can understand. Out of breath and so upset, your heart is beating from your chest and everything is only going wrong. Temporary, oh, it's scary though. The